Tabii sektörel sorunlarımız çok fazla. Yani Kahramanmaraş'ın biliyorsunuz tekstil ve çelik mutfak eşyalarında çok ileri seviyede olması, ağır sanayi yatırımlarının olması ve Türkiye'de öncü olması. Biliyorsunuz ki Sanayi Bakanlığımızın bir projesi var. sekiz yüze yakın iş yeriyle alakalı yüz elli metrekareden başlayan ve katları şeklinde. Ona da müracaatlar yirmi dört Ocak'ta tamamlanmıştı. O bölgede de sekiz yüz adet iş yeri planlanıyor. O Sanayi Bakanlığı'nın projesi. Ve bu dükkanlar yapılıp teslim edilecek ve teslim edildikten üç yıl sonra da ödemesi başlayacak şekilde. Ve küçük sanayi sitesindeki esnaflarımızın da yoğun bir teveccüh oldu bu K S S yapımıyla alakalı. Yaklaşık sekiz yüz iş yerine de şu an bin altı yüze yakın müracaat var. Ön talep formları alındı, müracaatlar yapıldı. İçinden kendi kriterlerine göre seçildikten sonra burada mal sahibi veya kiracı ayrımı yapılmaksızın ihtiyacı olan ve depremden önce de faaliyette bulunan firmalara bu K S S yani Küçük Sanayi Sitesi Sanayi Bakanlığımız tarafından yapılıp teslim edilecek.
Öncelikle ben de şehre yeni gelmiş olmak hasebiyle depremde kaybettiğimiz deprem şehitlerimize rahmet dileyerek başlamak istiyorum. Hepimizin başı sağ olsun. Tabii geldiğimiz süreçten beri bir yoğunluğun içindeyiz. Siz de hep beraber daha doğrusu yoğunluğun içindeyiz. Tam konuşacaktım. Başkanım bir konuşma yaptı. Benim söyleyeceklerimin hepsini söyledi. Benim kadar konuya hakim olmuş. Yani hemen hemen teminattan, rasyodan başkanım bir size hemen hemen bilgilendirdi gibi diyeyim.